Bak basit düşünün. 48 yaşındasınız. 1999'dan önce işe girdiniz. Girmişsiniz. 5000 iş gününüzü tamamlamışsınız. Ve 49 yaşındasınız. 48-49 yaşındasınız ve işsiz kaldınız. Çalışanınız sizi çıkardı. Özel sektörde çalışıyorsunuz ve çıkardılar. İşsizsiniz. Emeklilikte yaşa takılıyorsunuz. Gidiyorsunuz, iş yok. İş bulamıyorsunuz. Nereye müracaat ediyorsanız bulamıyorsunuz. Devlet madem öyle iş versin. İş veremiyorsa bu adam ne yapsın yani? Evde boş boş nasıl otursun? Sağlık sigortasından yararlanamıyor. Herhangi bir geliri yok. Çocuk okutmakta zorlanıyor çünkü parası yok. Ne yapsın? Siz düşünün, 49 yaşındasınız ve işten çıkarıldınız veya hiçbir geliriniz yok.
Hiçbir geliri yok.
Ne yapacaksınız? Emekli olma dışında ne işiniz olabilir? Devlet zaten devlet olsa böyle bir sonuca sebep vermez. Bunu eğer bir suçlu arayacaksanız suçlu burada devletin ta kendisi. Ne yapsın? Bakın işsiz, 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 hepsi işsiz. Sanki işleri var, paraları çok iyi de bunlar emekliliğe bir an önce kapağı atalım demiyor ki. İşte bu emeklilikte yaşa takılanları farklı tanıttılar. Sanki böyle lüks, bir elleri yağda bir elleri balda, bir an önce emekli olalım da kurtulalım, ikinci işte yaparız, daha da büyük bir gelir elde ederiz diye takdim ettiler. Ya bu kesim işsiz şu anda. Doldurmuşlar, çalışmışlar. Şu anda gidiyorsunuz Suriyeli'yi alıyor, kaçak çalıştırıyoruz, almıyor. Ne yapacak bu insanlar? Bunu bir kere çözmemiz gerekiyor. Bu bir sosyal bir konu. Buyurun, ne kadar mesela?
Faiziyle beraber 273 lira, 5 lira da faizi var.
Nereden alıp da bunu vereceksiniz?
2,5 ay.
Borçlandınız.
Benim tazminatım vardı dedim. Onda bu ay bitti, tazminat da bitti. Hepsini yedik, bitti. Ne yapacak? Ne yapacak? Bunu da alamıyorum.
Süresiz, süresiz oruca başlayacaksınız.
Biz efendim şimdi şöyle bir şey var.
Sayın Vekilim,
Şimdi işsizlik parası veriyor, efendim 8 ay veriyor.
Şunu söylemek istiyorum.
Ondan sonra 8 ay sonra para kesiliyor. Yani kesiliyor.
Kesildi.
Ondan sonra da
Ondan sonra diyor ki ne yaparsan yap.
Öl.
İster öl ama ben emekli etmem. Emekli etmezsen o zaman bir iş garantisi ver.
Şimdi efendim benim biraz önce söylemeye çalıştığım şey şu. Biz bu hak arayışı dedim ya. Biz bunun içerisindeyiz. Devlet de hükümet de şunu düşünüyor. Diyor ki bunlar haklı bir yönü var. Bunlar haklı. Bunlarla ilgili toplumda kargaşa yaratmazsak bu insanlar haklı mücadelesini alacak. Bunun gibi haklı olan insanlar da bunlar gibi gruplaşacak, birlikleşecek.
İşte onun için kafayı karıştırıyor, kafaları karıştırıyor.
Bunun için
Buyurun siz bir cümle söyleyeceksiniz.
bir şey konuya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi emekli yaşa takılanlar halkın hangi kesimi?
Yaşlarımız 48 ile 55 yaş grubu aralığı olduğu için üniversiteye giden öğrenci bizim çocuklarımız. Askerliğe gelmiş, askerlik çağındaki çocuklar, gençler bizim askerimiz. Anlayacağınız emekli yaşa takılanlar grubundaki kişilerin hepsi memleketteki asker, öğrenciden, asker öğrencinin anne babasıdır. Gelinlik çağa gelmiş kızın anne babasıdır. Ve bunlara bir istikbal ve gelecek sağlamak için bizler bu arayış içine girdik. Hakkımızı bulmak istiyoruz. Hakkımızı.
Evet. Şimdi buyurun. Buyurun. Siz de.
Ben Şaban Zafer Kayseri yeni EYT üye oldum. 1994'te girişim var. Fakat özel sektörde çalıştığım sürece hep geri çıktı yapıldı. 2772 gün sayım var. Bunun borcu kim ödeyecek? Bunu devlet kendi ödemesi lazım. Yani biz aşağı yukarı gittik bakanlığa. Dilekçe verdik. Ondan sonra dedi ki işte iş yeri yok, kayıp. Biz gidiyoruz adamı buluyoruz, gidiyoruz konuşuyoruz. Yeri geldi kavga ettik. Yeri geldi birbirimize girdik işçiler olarak. Korsan eylem yaptık. Polislere karşı karşıya geldik. Ondan sonra sizin ki yaptığınız eylemler yasa dışı. Peki dedim, yasa olan ne? Nerede yasa? Yasa var da ben mi bilmiyorum? Benim bugünlerim ne olacak? Kim ödeyecek? Ben mi ödeyeceğim?
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu kesimin sorunları çok büyük, gerçekten çok derin, çoğu işsiz, günlerini doldurmuşlar. Keşke işleri olsa devam edecekler ama işleri yok. İş olmayınca gidiyorlar, İş arayışları var, bulamıyorlar ve bulamadıkları için de belli bir süre sonra işte devletin verdiği işsizlik parası da kesiliyor. Sonra genel sağlık sigortası konusu çıkıyor. Yani şöyle bir düşünün, bir empati kurun.
Hükümetin hiçbir teşviği yok.
Evet, bir empati kurun.
Teşvik olmadı.
Bunlar insan. Bizim insanlarımız.
Çocuk askerimiz var.
Bunlar bizim komşularımız, kardeşlerimiz. Bunların oğulları bizim askerden askerlik arkadaşlarımız. Üniversiteden bizim arkadaşlarımız. İnsan bunlar. Ve bu ülkenin evlatları. Merhamet, vicdan, zerre kadar kırıntı varsa bu insanlarımıza karşı, taleplerine karşı herkesin duyarlı olması lazım. Efendim yok, şu kadarcık yük var, bu kadarcık yük var. O yükleri biz nerelerde, siz nerelere verdiğinizi biz biliyoruz. Oraya burası yeri olmadığı için girmek istemiyorum. Ama şunu bilelim bakın, bu insanlar bizim insanlarımız. Suriyeliler kadar bir değeri yok mu sizin gözünüzde? Hiç mi bunlara karşı bir duyarlılığınız yok? Akşama kadar televizyonlarda, orada, burada bir sürü hava atıyorsunuz. Yalan, dolan. Ya bu insanlar kendi haklarını istiyor. Babanızın parasını istemiyor. Sizden bir şey de istemiyorlar. Madem öyle işe koyun bunları. Madem öyle genel sağlık sigortalarını ödeyin. Madem öyle bir alternatif sunun. Ben işsizsin, bana ne, doldurmuşsun, ben de bir şey yapmam. İster sürün, ister öl demek ayıptır, yazıktır, günahtır bakın.
Ve herkesin her şeyden önce Allah'a karşı bir hesap vereceğini unutmayın. Bunu hiç unutmayın. Hiç yasadan korkmuyorsanız, vicdanınız yoksa, körelmişse kendinizin en azından Allah'a karşı hesap vereceğinizi ve bundan da sorguya çekileceğinizi unutmayın. Ben başkana yani sabır diliyorum sizlere.
Sabır kalmadı.
Evet. Ve her türlü desteğiniz olacağımı peşine söylüyorum. Çünkü önemli olan konuyu anlamak. Bu kesim kimseden bir şey istemiyor.
Sayın Vekilim, bizi anlamak isteyenlere biz anlatırız.
Hakkını istiyor ya.
Anlamak istemiyorlar. Biz tek tek herkese her şeyi anlatıyoruz. Anlatırız da. Nerede, hangi, her platformda biz derdimizi anlatıyoruz.
Sorun anlamak istemiyorum.
Anlatıyoruz, anlatmaya da devam edeceğiz. Ha bu mücadelemiz de sürecek. Biz ayrıca yardım falan istemiyoruz. Biz hak edilmiş emeklilik hakkımızı istiyoruz. Bir de böyle yardım falan deniliyor da bazı kesimler. Biz yardım istemiyoruz. Biz anamızın ak sütü gibi helal emeklilik hakkımızı istiyoruz. Verdiğimiz primlerin, ödediğimiz primlerin iadesini istiyoruz. Bu kadar basit.
Çok çok güzel. Buyurun başkanım.
Ben buradan tüm Türkiye'ye mesaj vermek istiyorum. Bizler hiçbir zaman yılmadık. Yapılan bu olumsuz açıklamalar hükümet tarafından, gerek Cumhurbaşkanı'nın gerek mecliste yapılan bazı milletvekillerinin yaptığı açıklamalar bizi yıldırmadı. Sayın Çalışma Bakanımızın yaptığı açıklamalar da yıldıramadı. Çünkü biz bugün Türkiye çapında emeklilikte yaşa takılanlar dernekler olarak 19 derneğimiz kuruldu. Bu sayıyı bu yıl içerisinde 50-55 derneğe ulaştırmayı hedefledik. Bunun haricinde federasyonumuz bu ayın içinde Marmara Federasyonu inşallah devreye girecek. Arkasından Ege ve İç Anadolu bölgesinde federasyonlar oluşacak. Ve bu şekilde örgütsel bir biçimde çalışmalarımız devam edecektir. Bununla ilgili olarak Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak liderliğinde tüm Türkiye kenetlenmiş durumda. EYT'nin hakkını alıncaya kadar bu mücadeleden hiçbir şekilde yılmayacağız ve sonuna kadar gideceğiz. Bugün burada gördüğümüz olduğunuz arkadaşlarımız herkes kendi bütçesinden kaynaklarla getirdiği aidatları, 5 lira bir aidatımız vardı. Bunlarla bu derneği ayakta tutmaya çalışıyoruz. Bizim herhangi bir gelirimiz başka türlü yok. Çalışanların geliri değil. Sadece bireysel olarak, bakın buraya gelmişler, herkes cebindeki dolmuş parasını kendi cebinden vererek geliyorlar. Bunların dikkate alınması gerekiyor. İçimizden geldiği şekilde burayı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Tüm Ankara olarak, Türkiye olarak bu açılan derneklere sahip çıkın, üye olmaya gelin, örgütsel bir şekilde bu mücadelemizi sürdürelim. Sayın vekillerimiz de bu konuda her türlü yardımcı oluyorlar. Diğer vekillerimiz de aynı şekilde. Bu bilinçle, bu sorunun sonunda er geç kazanacağız. Kim ne derse desin, sonuçta kazanan biz olacağız.
Şimdi ben de size Bir şey söyleyeceğim. Çok fazla uzatmadan lafı. Türkiye'de 13 milyon emekli var. 13 milyon. 1 milyona yakın EYT'li var. 7 milyon işsiz var. 7 milyon işsiz var. Asgari ücretli 10 milyon. Türkiye'nin 78 milyonu sürünüyor. Sürünerek yaşıyor. 3 milyon insan da